Evet, herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi Kripto Küratör Haftalık Gündem Değerlendirmesi programına hoş geldiniz. Celil Öztürk'le birlikteyiz. Celil, hoş geldin.
Hoş bulduk Aybars. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hızlıca gelişmelerimize göz atalım. Her hafta olduğu gibi LunaDAO YouTube kanalında programlarımızı yapmaya devam ediyor olacağız. Bu haftaki önemli konularımız da düzenleme tartışmalarından tutun NFT ve Metaverse dünyalarına kadar evriliyor olacak. Yine haftalık her hafta LunaDAO bünyesinde paylaşılan Kripto Küratör üzerindeki haber ve gelişmeleri, bununla da birlikte farklı yeni gündem haberlerini sizlere mümkün olduğunca tarafsız, spekülasyondan uzak, yalın ve anlaşılır bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Evet, düzenleme çalışma tartışmalarıyla hızlıca bir giriş yaptık. Bakalım şu andaki güncel durum nedir?
Aybars, şu an düzenlemeleri biz tartışmaya başladık ciddi anlamda. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla birlikte gündemimize girdi. Ve açıklamalardan hemen sonra bir taslak metin sızdı. Bu taslak üzerinden kripto ekosisteminde çok ciddi bir kaygı ve gerçekten tepki oluştu. Bu taslağı ben de gördüm Aybars. İnceledim. Yani dili itibariyle, yapısı itibariyle evet, yani bu düzenleme için hazırlanmış bir taslak çok büyük ihtimalle, ama bu taslakta birçok kararlaştırılmamış nokta var. Çok sert düzenlemeler var. Gerçekten kripto varlık ekosistemini ciddi anlamda sınırlayacak düzenlemeler var. Ben bu taslağın ilk versiyonlarından ve henüz böyle üzerinde çok tartışılmamış olan bir versiyon olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu taslakla ilgili de çok bir paylaşımda bulunmadım. Bir flood vesaire yapmadım. Ve meclise gelen taslağı görene kadar da bekliyorum. Ama bu taslakta neler var? Bu taslakta Aybars, kripto varlık hizmet sağlayıcılar, yani kripto yatırımcıları sadece yetkili ve lisanslı kuruluşlarda işlem yapabiliyor. Kişisel adreslerini kayıt ettirerek kullanabiliyorlar yetkili kuruluşlara. Artı taslak çerçevesinde sadece yetkili kurumlar arasında para transferi, kripto varlık transferi yapılabiliyor. Bunlar zaten blok zincirin doğasına ciddi anlamda ters ve bir geçiş süreci öngörülüyor. Bu süreçten önce aktif faaliyette olan platformlar faaliyetine devam ediyorlar. Yeni platform kaydı olmuyor. SPK tarafından ikinci düzenlemeler geldikten sonra da artık lisansla birlikte hizmet vermeye devam edebilecek Türkiye sınırları içerisinde global platformlar. Bunun haricinde Aybars, bankalara saklama yetkisi verildiğini görüyoruz BDDK gözetiminde, ama usul ve esasların SPK tarafından düzenlendiğini görüyoruz.
Ana yetkili kuruluş sızan taslakta, yani şu an piyasada dolaşan taslakta SPK olarak görünüyor ve düzenlemeler gerçekten çok sert. Ama şu an çok detaya girmenin doğru olmadığını düşünüyorum. En azından asıl taslak mecliste tartışılacak taslak meclise gelene kadar. Buradan MetaMask'a geçelim Aybars. MetaMask tarafında yine önemli gelişmeler var. Yeni bir yıla giriyoruz. MetaMask arayüzünü değiştirdi, güncelledi ve NFT özelliğini tanıttı. Şimdi Aybars MetaMask'ın NFT özelliğinden bahsedecek.
Yani genel anlamda MetaMask cüzdanını hepimiz çok kullanıyoruz. 21 milyon aktif kullanıcı sayısında geçtiğini öğrendim yakın bir süre içerisinde. Aynı zamanda biz genellikle web browser üzerinden kullanıyoruz ama mobil cüzdan kullanımı da var. Eş zamanlı bir şekilde her ikisini de kullanabiliyorsun. Şimdi adamlar şunu getirmişler. Mobil cüzdan üzerinde NFT'lerini görüntüleyebiliyordun NFT sekmesinde ama mobil eklenti üzerinde bunu yapamıyordun. Şimdi artık yeni bir güncelleme üzerindeki çalıştıklarını ve mobil cüzdanlarımız üzerinde yani pardon eklenti üzerinde mesela benimki burada yüklü. Buradan doğrudan tıkladığımızda NFT'lerimizi de bir sekme içerisinde görüntüleyebilir, onlar üzerinde işlem yapabilir ve bu işlemi yapmak için üçüncül NFT pazar yerlerine ya da hizmetlerine gitmeye gerek kalmadan artık doğrudan işlem yapabilir duruma geleceğiz. Buradan Paraguay'a gidiyoruz. Orada yine bir kripto ile ilgili haberler var galiba.
Paraguay'da Aybars bir düzenleme var yine. Güney Amerika ülkelerinde El Salvador'la birlikte başlayan, hatta daha öncesinde başlayan kripto varlıkları düzenleme, resmileştirme, düzenleyici belirsizliği ortadan kaldırmaya yönelik çok ciddi adımlar var. Ve Güney Amerika ülkelerinde Aybars çok pozitif adımların atıldığını görüyoruz. Yani o kontrolcü ve gerçekten kullanıcıları, yatırımcıları sınırlayan kripto varlıkları %100 kontrol altına almaya çalışan yaklaşımın olmadığını, inovasyonu destekleyici bir yaklaşım olduğunu görüyoruz. Ve ana odakta istihdamı artırma, kripto varlık sermayesini ülkelerine çekme, yatırımları ülkeye çekme gibi motivasyonlar olduğunu görüyoruz. Paraguay'daki adım aslında ABD'de de geçtiğimiz aylarda bazı belediyeler, bazı eyaletler tarafından atıldı. Bu adım ne? Madencilik adımı. Madencilik endüstrisinin bir endüstri, yani bir iş alanı kabul edilerek yasallaştırılmasından söz ediyoruz Aybars. Ve bu düzenleme Senato'dan geçti. Şu an mecliste görüşülecek. Düzenlemede token, sanal varlık, kripto varlık, hizmet sağlayıcı ve kripto para madenciliği ele alınıyor, açıklanıyor. Yani bu saydığım hususlar aslında yasallaştırılıyor. Bu çok önemli bir adım. Temmuz ayında bu gündeme gelmişti ve bugün ciddi bir ilerleme kaydetmiş durumda. Artı Aybars, şu bilgiyi de vermek istiyorum ben. Paraguay'ın elektrik üretimi kullanılan elektriğin 5 katı kadar fazla. Dolayısıyla bu elektriği bir şekilde paraya çevirmenin bence en güzel, en verimli yollarından biri kesinlikle madencilik ve yakın bir zamanda da madencilik endüstrisi Paraguay'da yasallaşacak gibi duruyor. Buradan Hong Kong merkezli NFT pazarının 1.3 milyon dolar değerinde NFT hırsızlığına, bir phishing saldırısına geçelim.
Evet, DeFi'de çok fazla saldırı görüyorduk. Şimdi de bir NFT büyük bir saldırısını göreceğiz. Yine topluluklar içerisine yapılan birebir replika web sitesi yönlendirilmesiyle birçok kişinin varlıkları siber saldırıyla çalındı. Burada tabii Solana ağı üzerinde olması ekosisteme oldukça zarar verdiğini düşünüyorum. Ama burada bir yapıcı eleştiride de bulunmak gerekiyor. Solana ağı üzerindeki gerçekten NFT sayısı 500'ü aşmış durumda. Bu kontrol edilebilir bir sayı değil. Sağlıklı bir sayı hiç değil. O yüzden her kafasına gelen, yani her böyle bir NFT projesine sahip olan bir kişinin bir ağ üzerinde bana göre projeyi elini kolunu sallar gibi çıkartmaması gerekiyor. İşte çıkartacağı zaman da yeterli hazırlıklarını tamamlamamış olabilir. Belki de sürdürülebilir projeyi olmayı düşünmeyi bırak, çok daha hızlı bir şekilde bu proje içerisinden ben para elde edebilirim ve bir sonraki projeyi de o proje üzerinden yine para elde edebilmek için burada ilk projeden elde ettiğim geliri kullanmak istiyorum şeklinde bir düşüncesi de olabilir. Ama kullanıcılarına ve topluluğuna, hele hele Solana gibi bir ekosistem içerisine böyle bir yarışa girdiysen hataya hiç yer yok. Akıllı kontrat kodlarında bir uzman test developer'la çalışman gerekiyor. Eğer bunu da yapamıyorsan bir audit kurumuyla anlaşıp oradan danışmanlık alıp projeyi gerçekleştirmen gerekiyor. İşte bunlardan bir tanesi daha, saldırıyı yapan kişi önce web sitesine ağır bir şekilde trafik sağlıyor ve web sitesi belli bir süre kullanılamaz hale geliyor. Ardından Solana ağı içerisindeki Grape adlı bir protokol aracılığıyla belli bir idari hesap kontrolü sağlanıyor ve kullanıcılar başka bir web adresine yönlendiriliyor. Bu web adresine yönlendirildikten sonra da cüzdanlarını bağlamaları ve NFT'leri satın alabilecekleri söyleniliyor. Daha sonrasında da kullanıcılar cüzdanlarını bağladıktan sonra NFT'lerin karşılıklarındaki NFT'lere karşılık kripto varlıkları alınıyor ve kişi siteyi kapatıyor ve kaçıyor. Hikaye bundan özetle açıkladım ama şunu da söylemek istiyorum. Bu tarz projelerde lütfen çok daha dikkatli olun. Özellikle ön satışlarda ve whitelistlerde daha dikkatli olmanızda fayda var diyoruz ve buradan DAppRadar'a geçiyoruz.
Aybars, DApp Radar'ı hepimiz biliyoruz ve hepimizin de çok kullandığı bir uygulama. Bugün NFT ekosistemini, DeFi ekosistemini ve merkeziyetsiz uygulama ekosistemini takip edebildiğimiz en güvenilir kaynaklardan biri. Burada da geçtiğimiz günlerde NFT tarafında en yüksek tutarlı NFT satışlarına ilişkin bir tartışma yapmıştık Aybars, hatırlarsın. Yani ne kadar bu verilerin gerçeği yansıttığı, oradaki tutarların doğru olup olmadığı veya bazı verilerin orada yer alıp almadığına ilişkin. Yani gerçekten merkeziyetsiz ekosistemde işlemlerin kaydını tutmak çok zor ama DApp Radar bu işi gerçekten iyi yapan platformlardan biri. Her ne kadar hatası, kusuru olsa da. Şimdi gaming tarafına ilişkin bir istatistikten söz ediyoruz. Yine DApp Radar tarafından yayınlanan bir istatistik bu. Özellikle NFT ve Metaverse konseptinin trend olduğu dönemde bu konseptlerin oyun sektöründe uygulamaları, GameFi dediğimiz oyun sektöründe çok sayıda uygulamasının ortaya çıktığına şahit olduk. Ve bu oyunların aldıkları yatırımlar dudak uçuklatan seviyelerde ve her geçen gün sayıları artıyor. Bugün NFT trendinin en fazla büyüdüğü alanlardan biri kesinlikle oyun. Yine aynı şekilde Metaverse trendinin en hızlı büyüdüğü alanlardan biri oyun. Şimdi DApp Radar raporunda neler var? 2021'de blockchain tabanlı oyun sektörüne 4 milyar dolardan fazla yatırım yapıldı ve bu bir rekor. Oldukça yüksek bir seviye. 4 milyar dolardan fazla sadece merkeziyetsiz oyunlara yapılan yatırımın olduğu vurgulanıyor. Çok büyük bir rakam. Artı çok önemli bir veri olarak aktif cüzdanların %49'unun merkeziyetsiz uygulamalarla etkileşimde bulunduğu. Bu da yine bize şunu gösteriyor. Gerçekten blok zincir tabanlı merkeziyetsiz uygulama ekosisteminin blok zincir teknolojisinin doğasına uygun olarak artık bu ekosistemde yer alan kişilerin sadece kripto varlık alıp satmaktan, kripto varlık yatırımından tamamen merkeziyetsiz uygulamaları kullanmaya kaydığının çok önemli bir göstergesi. Artı yine bu raporda Axie Infinity'nin 20 bin kullanıcıdan 2 milyon kullanıcıya ulaştığı 2021'de, bu çok ciddi bir büyüme. Sonrasında bunu Axie Infinity varlığının %20.800 yükseldiği, yine Gala bir blok zincir tabanlı oyun ekosistemi varlığının %31.500 yükseldiği son 12 ayda. Artı blok zincir tabanlı oyunlar için altyapı sunan Forte'nin 930 milyon dolar yatırım aldığı, yine futbol tabanlı Sorare'nin 783 milyon dolarlık yatırım aldığı, NBA Top Shot'ın arkasında olan Dapper Labs'ın 607 milyon dolar değerinde yatırım aldığı gibi oldukça güzel veriler var. Bu raporu okumanızı tavsiye ederim. Bir Google araştırması da çok rahat bulabilirsiniz. Buradan Stephen Curry fiziksel NFT haberine geçelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Oyun endüstrisi gitgide büyümeye devam ediyor. Var mı 2022'deki böyle büyük oyun olabileceğini düşündüğün NFT projelerin ya da beğendiğin, yakından takip ettiğin?
Aybars, tam bu soruyla ilgili raporda bir veri var. 2021 yılında 4 milyar dolarlık bir yatırımdan söz ediyoruz. Bu yatırımdan elde edilen gelirler ve bu yatırımın kendisi bu platformlar tarafından yine oyun sektörüne yapılan yatırımlarda kullanılıyor. Ve DApp Radar şunu diyor Aybars, 2022'de diyor blok zincir tabanlı oyun sektöründe bir patlama olacak diyor. Çünkü bu paranın yeni yatırımlara akacağını ve çok ciddi geliştirmeler olacağını söylüyor. Çünkü bir önceki yılla 2020 yılıyla arada çok muazzam bir fark var. Ama burada spesifik olarak örnek verebileceğim bir oyun yok. Yani genelde 2021 tabanlı oyunlar oldukları için 2022'de çıkacak spesifik bir oyun aklıma gelmiyor şu an.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleri için. Buradan Stephen Curry'nin fiziksel NFT'sine geçiş yapıyoruz. Daha önce seninle de yaptığım sohbetlerde ve canlı yayınlarda bir şey dile getirmiştim. NFT'lerde iki tür farklı şey var. Biri fiziksel olarak satabiliyorsun. Biri hem dijital olarak satabiliyorsun hem fiziksel olarak satabiliyorsun. Şimdi futbol kulüpleri ya da spor kulüpleri NFT alana girmişti. Bunları biliyoruz. Ama bunun bir sonraki adımı, hatta 2-3 tık sonraki adımı artık şu olacak. Örneğin Fenerbahçe kulübündeki Alex'in daha önceki önemli maçlarda giydiği işte ayakkabısı, kramponu veya işte forması NFT'leştirilerek bir açık artırmada satılacak. İşte bunu kim yapar? Paribu ile birlikte Fenerbahçe bunu yapabilir gibi. Şimdi bu haberin değerinin aslında ben işte örneğin Galatasaray, Fenerbahçe'nin bu tarz çalışmalara imza atacağını düşünüyorum. Hele hele merkezi bir borsalarda da bu takımları destekliyorlarsa ve işbirlikleri varsa kendilerine NFT pazar yerinde daha hakimiyet sağlamak için ve yer edinmeleri için böyle bir yola başvuracaklar. Hatta bunun ilk etapta çok fazlasıyla belki de tutmayabileceği ama sonraki steplerde de, yani sonraki aşamalarda da tutabileceğini öngörüyorum. Şimdi bu habere dönecek olursak da çok mantıklı. Mesela Stephen Curry'nin bir işte ayakkabısı giyilebilecek şekilde işte hem Metaverse'te hem de fiziksel bir şekilde şey çıkartılmış, işte satışa çıkartılmış. Yakın vadede de artık şunu göreceğiz. Bu önemli günlerde önemli kişilerin nesneleri tarihle ilişkilendirilmiş olan hem Metaverse'te uygun ve compatible bir şekilde evrene sokup kullanabileceksin. Hem de fiziksel olarak sana bir kutu içerisinde bu nesneyi gönderiyor olacaklar. Nasıl bunu elde edebileceksin? İşte herhangi bir merkezi borsada Coinbase olabilir, FTX olabilir, işte hangisinin kiminle, hangi borsayla işbirliğinin olduğuna bakar bu iş. Bu sayede de artık ilerleyen boyutta özellikle NFT'lerin 3. döneminde ve 4. döneminde sıklıkla bunları görüyor olacağız. Müzayede evleri de ya da müzayedelerde de işte Fenerbahçe, Galatasaray spor kulüplerinin bu yollarla da müzayede evleriyle ve fan token geliştiren kurum ve kuruluşlarla, blok zincirlerle işbirliği yapacağını öngörüyorum. Buradan önemli bir Metaverse planına gidiyoruz. Baidu'nun Twitter'da attığı son tweetleri görmüştüm. Hatta benim de bir tweetim var. İnanılmaz beğendim. Şimdi senden detaylı bir şekilde neyi planlıyorlar, gerçekten nasıl bir şey kurmak istiyorlar? Bunları senden detaylıca bir dinlemek isterim. Ben de merak ediyorum çünkü şu an.
Şimdi burada Aybars, Baidu'nun senin de dediğin gibi Metaverse planından bahsediyoruz. Bu haber doğrudan Baidu'nun Metaverse biriminin yöneticisinin geçtiğimiz günlerde Metaverse'te yapılan bir toplantı öncesi Baidu'nun geleceğe dair Metaverse planına ilişkin açıklamalar yaptığı bir haberin aslında şu an işleyeceğiz. Baidu Çin'de teknoloji devi. Önce arama motoru olarak faaliyetlerine başladı. Sonradan bulut bilişime girdi Aybars. Daha sonra yapay zeka ve robotik teknolojilere yöneldi. Ve Baidu'nun çok hızlı büyüdüğünü görüyoruz. Bugün Çin'in dev teknoloji e-ticaret ekosisteminde önde gelen firmalarından birisi. Peki Metaverse yöneticisi geçtiğimiz günlerde bu bahsettiğim ilk toplantıdan önce ne dedi? Henüz dedi Metaverse için oldukça erken bir dönemdeyiz ve hazırlıklarımız da şu an mevcut itibariyle minimum 6 yılda bizim bir Metaverse inşa edeceğimizi gösteriyor dedi. Bence bu çok mantıklı, çok makul bir açıklama Aybars. Biz Metaverse'ü çok doğru anlamadık bence. Yani NFT'leri de başlangıçta çok doğru anlamadık. Bugün Metaverse'ü de doğru anlamadık. Yani her avatarın katıldığı etkinliği Metaverse olarak nitelendiriyoruz. Ama Metaverse'ün bir farkı var. Yani geniş yorumladığımızda her sanal etkinliği buna sokabiliriz. Evet, yani bunda bir sorun yok. Ama Metaverse'ü dar anlamda, o çekirdek core anlamıyla yorumladığımızda Aybars, burada kişilerin o sanal donanımlarıyla donanımlanarak bu evrenlerde etkileşiminin maksimum düzeye çıktığı bir etkileşim deneyiminden bahsediyoruz. Yani Web3 dediğimiz şey aslında bu yani. Hani internetin artık içinde yaşamaya başlamak, her şeyi hissetmek. Mesela biz nasıl Metaverse'ü bu kadar yoğun tartışmaya başladık? Facebook'un ana şirket ismini Meta olarak değiştirmesi ve Metaverse planını çok açık bir şekilde dile getirmesiyle. Peki Facebook kaç yılından beri Metaverse ile ilgili çalışmalar yapıyor? 2009 yılından bu yana. Yani pardon, 2013'lü yıllarda ana çalışmalarını yaptı. Birkaç yıl öncesinde de buna ilişkin görüşlerini dile getirmişti. Ve 2021 yılındayız. Hala mesela Zuckerberg The Verge'e verdiği röportajda şunu diyor. Hukuk, gizlilik, bu donanımların üretilmesi, kullanımının yaygınlaştırılması, bir sürü sınırlılıktan bahsediyor Aybars. Ve gerçekten hani çok kapsamlı bir planın parçası olarak Metaverse'e geçişin biz Facebook özelinde bile hem yazılım altyapısı, hem donanım altyapısı, hem bunun hukuki altyapısı, hem bunun adaptasyonu itibariyle yıllar alacağını görüyoruz. Baidu da bunun farkında bence. Ben Metaverse'ün farkında olan bir yöneticiye sahip olmalarını gerçekten takdir ettim.
Artı Aybars, bu 6 yıllık süreçte bu Metaverse uygulamasının bileşenlerini inşa etmek için bir açık kaynak yazılımcılar, geliştiriciler için bir açık kaynak platform inşa ettiklerini söylüyor. Bence gerçekten çok makul, mantıklı yazılımcıları bir araya getirip bu evreni inşa etmeye başlayacaklarının bir göstergesi. Bir de dipnot olarak şunu söyleyeyim Aybars, uzmanlar konuyla ilgili Baidu neden 6 yıl gibi bir süre verdi, çok geç değil mi gibi sorular çerçevesinde iki konuyu gündeme getiriyorlar. Bir, düzenlemeler. Çin'de kripto varlıklara yönelik düzenlemeler malum sert. Artı düzenlemelerin dışında Metaverse'ün daha yeterli bilinirlik seviyesine ulaşmaması. Yani piyasaya top seviyesinde girmek istediğine dair bazı yorumlar gördüm. Buradan yine çok önemli bir habere geçelim. Hep çok önemli olduğunu vurguladık bunun. NFT'lerin teminat olarak kullanılması, DeFi'de kullanılması, gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu çerçevesinde kullanılması. Şimdiki haberde Kraken'in NFT teminatlı borç verme hizmeti üzerine. Ben NFT tarafında bu tarz gelişmeleri çok önemsiyorum.
Kesinlikle tek bir seferlik değil, iki farklı türde şey de vermiyor. Yani sadece al sat da değil. Bunun ötesinde yeni bir hizmet sunuyor, yeni bir protokol getiriyor ve bunun mekanizmasını kuruyor. Herkes için kazandırıyor. Şimdi blokzincir dünyasının ilk teminatlandırmaları DeFi içerisinde görmüştük. Sen de yaptığın araştırmalarda ilk DeFi ile karşılaştığında işte DeFi'nin ödünç alma, borç verme, bu gibi hizmetleri var, staking vesaire. Şimdi artık benzer çalışmaların NFT'lere de ekleneceğini konuşuyoruz, görüyoruz, deneyimliyoruz. Kraken de diğer kripto borsaları gibi NFT piyasasından, bu pastadan kendine yer edinmek istiyor. Şimdi en büyüklerden bu arada Kraken, işte Gemini, Coinbase vesaire. O ama Kraken bu işe girerken sadece bunun alım satımını değil, sadece topluluğu kazanmayı değil, sadece zaten mevcut olan kullanıcılarına bu hizmeti açmayı hiç değil. Önemli staking, yani NFT'ni Kraken borsası üzerinde kitlediğinde bir değer ölçme mekanizması üzerine çalıştıklarını ve bu değer ölçme mekanizmasını çok sağlıklı bir şekilde yapabilmek için adım adım, katman katman, yani quarter one, quarter 2, çeyrek çeyrek gelişmeler kat edeceklerini açıklamış. Bu noktada benim en sevdiğim şey, evet NFT'ni kilitliyorsun, buradaki staking'in karşılığında belli bir miktar alıyorsun ya da bir borç verme, yani bir borç verme hizmeti, yani NFT'nizi teminat gösterip belli bir miktarda borç alabiliyorsunuz. Bu borç aldığınız kısımda da yine tekrar trade yapabilirsiniz. Başka bir yerde bunu kullanabilirsiniz vesaire vesaire. Bence çok mantıklı. O yüzden bakalım burada ne kadar başarılı olabilecekler, bu hizmeti ne kadar sürdürebilecekler. Daha çok yeni bir şey olduğu için yorum yapmam yanlış olacaktır. Ama en azından vizyoner olmalarını gerektirdiği için, Ve önemli bir çalışmaya imza attıkları için ben kendilerini tebrik ediyorum, kutluyorum. Şimdi NFT'lerde 3 tane farklı nokta vardı. İlk dönem neydi? Spekülasyonlar. İkinci dönem neydi? İşte NFT satışı sanatçılar için. Bir de sanatçıların biz yanındayız. Sanatçıları destekliyoruz. Sanatçı dostu. Üçüncü döneme geldiğimizde daha fonksiyonel NFT kullanım alanlarını görüyor olacağız. İşte bu o çağın, işte o dönemin ilk başlangıcını müjdeliyor bize. O yüzden bu haber çok detay da içeriyor aslında. Mutlaka kendi sitelerinden ya da işte yurt dışındaki haber sitelerinden Cointelegraph gibi, Verge gibi bu haberi okuyabilirsiniz. Buradan daha da fazla uzatmadan Swift haberine geçmek istiyorum. Bu haberi çok önemsiyorum çünkü çok farklı bir gelişme, çok önem teşkil eden bir adım. Şimdi detaylıca Celil bize ne olduğunu açıklıyor olacak. Hep birlikte dinliyoruz.
Galiba Swift ne? Bankalar arası mesajlaşma ağı. Yani sınır ötesi ödemeler için kullanılan bankalar arası bir mesajlaşma ağı. Bugün Swift'in 11 binden fazla finansal kuruluşu birbirine bağladığını görüyoruz Aybars. Bu çok ciddi bir rakam. Bugün uluslararası ödemelerde en yoğun kullanılan hizmetlerden biri bu. Şimdi neden Swift şu an tokenize varlıkların transferine, ticaretine izin veren bir altyapı üzerine çalışmaya karar verdi? Bu arada Swift'in şu an tokenize varlık piyasasına girmesi gibi bir durum yok. 2022 yılının başında ilk testlere, denemelere ve seri testlere başlayacak. Yani arka arkaya testlere başlayacak. Ve bu testlerde Aybars özellikle CBDC'ler yer alacak. Yani CBDC'lerin Swift sistemi üzerinden transferi artı tokenize varlık piyasasına ilişkin bu piyasalarda işlem gören varlıkların ticareti, bu piyasada işlem gören varlıkların ödemelerle nasıl ilişkilendirileceği, geri ödemelerle nasıl ilişkilendirileceği, ödeme ve teslimat süreçlerinin nasıl yürütüleceğine ilişkin seri bir takım testlere başlayacağını biz geçtiğimiz günlerde öğrendik. Şimdi burada Swift'in şöyle bir kaygısı var Aybars. Şimdi CBDC dediğimiz bir dönemin içerisine girdik. Bankaların CBDC dediğimiz şey Central Bank Digital Currencies, yani Merkez Bankası dijital paraları. Artık devletler dijital paralarını ihraç etmeye başladılar. Ve bugün devletlerin ihraç ettiği dijital varlıklar dışında NFT diyoruz, DeFi varlıkları diyoruz, kripto varlıklar, kripto paralar diyoruz, işte Metaverse içerisinde kullanılacak yine kripto varlıklar diyoruz ve tüm bunlara entegre edebileceğimiz dijital yeni bir Merkez Bankası para formu karşımıza çıkıyor. Şimdi işte bu kurguda Aybars, Swift şunu diyor: ben nerede yer alacağım? Yani ben örneğin mevcut sistemde, dijital olmayan ödeme sisteminde, dijital ama bankalar aracılığıyla dijital, finansal kuruluşlar, aracı kuruluşlar aracılığıyla dijital. Şimdi varlığın kendisinin dijitale dönüştüğü, tamamıyla dijitale dönüştüğü ve uluslararası akışının bu arkasındaki teknolojiyle çok daha kolay, çok daha hızlı, çok daha düşük maliyetli bir şekilde gerçekleştirilebileceği bir yapıya kavuştuğunu görüyoruz. İşte Swift kendini burada konumlandırmak için Aybars 2022 yılının başından itibaren tokenize varlıkların transferine ilişkin ve CBDC'lerin kullanımına ilişkin seri bazı deneylere başlamayı planlıyor. Şunu biliyoruz Aybars, bugün bankalar, menkul kıymet borsaları daha fazla likiditeye ulaşmak ve erişilebilirliği artırmak için kendi piyasalarında işlem gören varlıkları veya kendi ihraç ettiği varlıkları fragmente etmeye, parçalamaya çalıştıklarını, bunların ticaretini, transferini kolaylaştırmaya çalıştıklarını görüyoruz. Bence Swift de tarihe karışmamak için bu yeni inovasyon alanında rekabet edebilirliğini güçlendirmek için böyle bir sürece girmiş durumda. Aybars'ın da dediği gibi gerçekten oldukça önemli bir süreç bu. Yani biz Swift üzerinden ilerleyen yıllarda gerçek dünya varlıklarının token, NFT formunda tokenize gerçek dünya varlıklarının transferine şahit olabiliriz diyorum ve bitiriyorum Aybars, sözü sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir programı yine geride bıraktık. Bu yılın son programıydı. Buradan bütün izleyicilerimizin ve kripto ekosisteminin, blokzincir ekosisteminin yeni yılında kutlarım. Senin adına da, programımızın adına da. Önümüzdeki haftada önemli bir konuğumuz olacak. Şimdiden sürpriz olsun. Bundan sonra artık program içerisinde konuklarımız olacak belli periyotlar arasında. Onun müjdesini de şimdi yeni yıl müjdesi olarak vereyim. Bazı birkaç tane de gelişmemiz var BiLira tarafında. Onları çok kısaca aktarmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz duyuruda bulunmuştuk. BiLira artık Solana ağı üzerinde çok daha düşük işlem ücretleriyle ve hızlı bir şekilde artık işlemlerinizi Solana ağı üzerinde TRYB'lerinizde yapabiliyor durumdasınız. Yine çok değerli bir yazı, Lidel Ardite'nin yazdığı Impermanent Loss yazısına mutlaka göz atmanızı öneriyoruz DeFi alanında. Yine BiLira ekibi olarak bir Algo Trader iş ilanımız var. İlgilenenler buna göz atabilirler. CEO'muz Sinan Koç geçtiğimiz hafta sonu önemli bir podcast programına katıldı ve stabil kripto paralar, gelecekleri ve gelişmekte olan ülkelerin kullanımları, gelişmekte olan ülkelerdeki kullanım alanlarından bahsetti. 2021 yılı BiLira için nasıl geçti? Medium yazısını yayınladık. Bu yazıya da merak edenler hem kripto ekosistem için hem BiLira için göz atabilirler. Yine son olarak iki maddem daha var. Bilmeniz gereken 13 farklı DeFi aracını sizler için Kaleme aldık. Bu yazıya da DeFi severler ve kripto ekosistemindeki önemli kişiler mutlaka göz atabilirsiniz. Gerçekten çok iyileştirici ve faydalı tool'lar. Son kısımda da artık BiLira merkezi borsalarda ön plana çıkan MEXC Global borsasında ve yerel borsasında iki farklı parite açtı. Bunlardan biri TRYB ve USD Tether, diğeri de BTC ve TRYB paritesi. Dilerseniz bu gelişmeleri Twitter sayfamız üzerinden de takip edebilirsiniz. Bir bölümü daha geride bıraktık. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle. Şimdiden yeni yılınızı da kutlarız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.